Evet, basın mensubu arkadaşlarımız fotoğraflarını aldıysa meclisimizi başlatalım. Evet, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, değerli basın mensupları ve meclisimizi yalnız bırakmayan değerli misafirlerimiz, meclisimizin Ekim ayı olağan toplantısının ikinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Önce yoklamayla başlıyoruz.
Muhammed Ertürk, Vildan Bacıoğlu Taşkan, Cengiz Özcan, Gamze Yılmaz Doğan, Mehmet Ümit Küçükkaya, Aykut Bozkurt, Mehmet Nazım Gençtürk, Hayrettin Ünlü, Hamit İlker Ulusoy, Köksal Gümüş, Orhan Dönmez, Fatih Galyan, Nilgün Yılmaz, Yusuf Taşer, Yaşar Kardaş, İpar Katre, Celal Hülür, Lütfü Obuz, Çetin Çomaklı, Barbaros Akkuş, Erol Çalışkan, Osman Nuri Ertuğran, Serdar Atasever, Önder Karakaş, Neslihan Çakır, Okan Karagöz, Mehmet Baştürk, Aysel Demirtaş, Ercan Balseçen, Ayşe Fatma Gül Terzi, Ayhan Gökmen, Özcan Özer, Turgay Köseoğlu, Turgut Kocacık, Burhan Sarıoğlu, Cemal Dolanbey.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tutanak özetine geçmeden önce aramızda bulunan misafirlerimizi hem hoş geldiniz demek hem de anons etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız, bu meclisten de çıkan çiçeği burnunda İl Başkanımız Sayın Erdem Arcan aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanımız, kıymetli yoldaşımız, değerli Gökhan Ercan ve yöneticileri aramızda.
AK Parti İzmit İlçe Başkan Yardımcımız Sinan Ünver ve değerli yöneticileri aramızda, hoş geldiniz diyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanımız değerli İlker Kazan aramızda. Değerli başkanım, hoş geldiniz diyorum sizlere de. Teşekkür ediyorum bizleri yalnız bırakmadığınız için. Evet, tutanak özetiyle devam ediyoruz. Tutanak özetini sanırım daha önce dağıtmıştık.
Gönderildi. Aynen oylanmasına başkanım.
Peki, tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz performans programı.
Sunum yapacaklar sanırım.
Performans programı ile ilgili bir sunum var mı? Direkt rapor. Rapor oylatıyoruz. Evet, Plan Bütçe Komisyon raporumuz oy birliğiyle gelmiş. Komisyondan geldiği şekliyle üçüncü gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz bütçeyle ilgili. Bunda tek tek değil mi? Ayrı ayrı şey yapıyorduk. Seyhan Hanım.
Bütçe kararnamesi tek tek, gider ve gelir kodları ayrı ayrı onaylanacak. Sonra mı görüşme olur, önce mi onu bilemiyorum. Ben okumaya başlayabilirim.
Tamam, peki. Tamam, peki, buyurun Seyhan Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. İzmit Belediye Meclisi'nin 7.10.2025 tarih ve gündemin 13. maddesi olarak komisyonumuza havale edilen 2026 mali yılı bütçesiyle ilgili Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30 Eylül 2025 tarih ve 38-28-854 sayılı yazısı okunarak yapılan müzakeresi neticesinde A. 2026 mali yılı gelir gider bütçe teklifi. 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ile 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 41. maddesinde stratejik plan ve performans programı bütçenin hazırlanmasına esas teşkil eder. Hükmü bütçenin hazırlanması ve kabulü başlıklı 62. maddesinde ise aynı yönetmeliğin 27. maddesinin 1. fıkrasında encümen tarafından görüşülerek üst yöneticiye sunulan bütçe tasarısı Büyükşehir ilçe belediyelerinde Ekim ayı meclisinde görüşülmek üzere Ekim ayının birinci gününden önce meclise sunulur denilmektedir. Bu kapsamda 5393 sayılı Belediye Kanunu, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği, Mahalli İdareler Bütçe Hazırlama Rehberi 2026-28 dönemi ve ilgili diğer mevzuat hükümleri doğrultusunda 2025-29 Stratejik Planı ile 2026 yılı performans programı esas alınan bütçe tasarısının analitik bütçe sınıflandırılması, gider bütçesi, program, kurumsal, finansal ve ekonomik sınıflandırmasına göre ve gelir bütçesinin 4. düzey ekonomik gelir kodları ile oluşturulduğu görülmüştür.
C. 2026 yılı gider bütçesinde ayrılması gereken kanuni paylar öngörülen oranlar üzerinden ayrıldığı görülmüştür. D. Personel giderlerinin yasal mevzuata uygun olarak hesaplandığı görülmüştür. E. 2026 mali yılı gider bütçesinde yer alan 5 milyar 26 milyon TL ödeneklere, gelir bütçesinde tahmin edilen 5 milyar 26 milyon TL gelir karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır. F. Gelir gider tahminlerinin 2027 yılı için %20, 2028 yılı için ise %25 artırılarak düzenlendiği görülmüştür. G. 2026 mali yılı bütçe kararnamesinin 14 maddeden oluştuğu ve içeriğinin yukarıda belirtilen mevzuatlara uygun olarak hazırlandığı görülmüştür. H. 2026 mali yılı bütçe tasarısının 31 program, 58 alt program, 109 faaliyet ve 188 performans göstergesinden oluştuğu görülmüştür. I. Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 29. maddesine göre mecliste görüşülecek olan bütçe tasarısı. A. Bütçe kararnamesi. Madde 1. Belediye birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam 5 milyar 26 milyon TL olarak gider tahmin edilmiştir.
Evet, oylama yaptırayım mı? Yani oylamadan sonra mı konuşma yapmak isteyen olur mu? Yoksa direkt oylamaya geçeyim mi? Gruplara sormuş olayım ben.
Başkanım, zaten madde madde oylanacak ya.
Tabii.
Madde madde oylanırken bazı maddelerde küçük görüşlerimizi bildireceğiz sadece.
Tamam, tamam Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Evet, peki okunan birinci maddeyi esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 2. Belediye bütçesinin gelirleri B. Gelirlerin ekonomik sınıflandırılması cetvelinde gösterildiği gibi toplam 5 milyon 26 milyon TL olarak tahmin edilmiştir.
İkinci maddeyi esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, pardon.
İmzaladın mı kağıdı?
Pardon, Nazım Bey mikrofonu kapatabilir misin? Aynı anda açılmıyor.
Bu maddede çekimseriz başkanım.
Çekimser kalıyorsunuz. Peki, ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yani çekimser olduğu için mecburen oy birliği olarak geçiyor.
Sonunda söyleyeceğiz onu zaten.
Evet. Hı hı. Üçüncü maddemiz.
Madde 3. 2026 mali yılı gider bütçesinde 5 milyar 26 milyon TL yer alan ödeneklere gelir bütçesinde tahmin edilen gelirler 5 milyar 26 milyon TL karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır.
Başkanım bunda da çekimseriz.
Tamam. Peki üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 4. Gelir çeşitlerinin yasal dayanağı C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilmeyecektir.
Dördüncü madde esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 5. G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 6. 6245 sayılı Harcırah Kanunu 8. maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük ve yol giderleri bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 7. Bütçe aşağıda verilen cetvellerden oluşur. 1. Kararname, bütçe kararnamesi. 2. Ödenek cetveli A. 3. Gelirlerin ekonomik sınıflandırılması B. 4. Finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli. 5. Gelirlerin yasal dayanağına gösterir C cetveli. 6. Çok yıllı gider bütçesi cetveli. 7. Program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde izleyen 2 yıl bütçe tahmini cetveli. 8. Program, alt program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde 2026 yılı bütçe teklif cetveli. 9. Program, alt program ve faaliyet itibariyle bütçe teklif cetveli. 10. Çok yıllı gelir bütçesi cetveli. 11. Çok yıllı finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli. 12. Gelecek yıllara yaygın yüklenmeleri kapsayan taahhütler G cetveli. 13. Memur olmayanlara verilecek yollukları gösterir H cetveli. 14. İhdas edilen memur kadrolarını gösteren K1 cetveli. 15. İhdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir K2 cetveli. 16. 237 sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösterir T1 cetveli. 17. Mevcut taşıtları gösterir T2 cetveli. 18. Ayrıntılı harcama programı. 19. Finansman programı. 20. İdare bütçe teklifi gerekçesi. 21. 696 sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında belediye şirketlerinde istihdam edilen şirket işçisi sayıları cetveli.
Evet, okunan cetvelleri çekimser mi? Alıyoruz.
Başkanım, bu maddede çekimseriz, bir iki cümle eklemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu 7. maddenin 20. bendinde idari bütçe teklifi gerekçesi.
Hı hı.
Bu madde üzerine kurulmuş bu yeni sistem. Doğal olarak bu madde hem önemli hem uzun bir madde. Bu maddeyle alakalı bize herhangi bir bilgi verilmedi. Bazı evraklar verilmedi. Artı ilgili tablo, yani bu zamana kadar çekimser kaldığımız yerlerde de ilgili tablolarla alakalı bilgimiz olmadığı için neye göre nasıl evet ya hayır diyeceğiz. Ödenek cetveli yok mesela burada.
Ödenek cetveli olmadığı için aslında bu çekimserliğimiz bazı eksikliklerden kaynaklanıyor. Bilginiz olsun. Bu maddede de çekimseriz.
Anladım. Seyhan Hanım, ekstra vereceğim bilgi var mı?
Başkanım, bütün cetvelleri verdik. İsimleri, bütçe kitapçığını oluşturan bu detaylı dökümler kitapçık haline geldiği zaman basılıyor.
Ödenek cetveli yok efendim.
Ama biz gelirle giderle ilgili hem müdürlük bazında hem program bazında,
Yok, cetvelden ben de anlamadım. Cetvel şey mi? Bu bakanlık değiştirdi ya sistemi.
yani bu adı
O cetvellerden bahsediyoruz.
Müdürlüklerin tek tek şeyleri var ya, bu hangi nerede kullanılacak gibi.
He, sınıflandırmaya göre.
Şimdi bu idare bütçe teklifi dediğimiz 20. madde, yani 7.20'nin içeriği aslında bu bahsedilen kanun, yeni çıkan
Hı hı. 20.
Başkanım,
program tamamen bunun üzerine kurgulanmış. Yani bu madde üzerine kurgulanmış bir program. Bunun da tahmin ediyorum 50 ya da 70 sayfa civarında bir çıktısı var. Bu elimize geçmedi, verilmedi.
Anladım.
Mizan istemiştik, o da verilmedi.
Okan Bey, Okan Bey,
Çekimserliğimizin sebeplerinden bir tanesi bilgi ve belge eksikliği, bilginiz olsun.
Tamam. Evet Serdar.
Başkanım, Okan Bey'in WhatsApp'ına bakarsa o gün WhatsApp'ından detaylı şekilde hangi bütçe, hangi şey ne varsa tamamı WhatsApp'tan kendisine gönderdik.
Hayır.
Baktığında görebilir başkanım.
Hayır, hayır.
Tamam, yine eksik kaldıysa da mutlaka bilgilendirelim.
Başkanım, bir saniye.
Hı hı.
Şimdi Serdar Bey bunu söyledi. Evet. WhatsApp'ıma geldi. WhatsApp'ım da yanımda zaten. Şu anda elimde tuttuğum dokümanların aynısı WhatsApp'takiler.
Hı hı.
Ne bir eksiği var ne bir fazlası var. Birebir karşılaştırdım.
Hı hı. Hı hı.
Burada eksikse orada da eksik yani.
Anladım. Tamam. Eksik kalan varsa da mutlaka yine meclis üyemizin istediklerini şey yapalım.
Teşekkür ederim başkanım. Kaldı ki zaten hayır demiyoruz. Sadece çekimser kalıyoruz.
Tabii tabii, biliyorum, biliyorum.
Oy birliğiyle geçiyor yani.
Tabii tabii.
Başkanım, performans programında da her bir programın altında her bir müdürlüğün ve her bir faaliyetin gerekçeleri tek tek yazılı. Günlerce uğraştık, yazdık yani bunları.
Tamam. Yani yine de eksik, ona rağmen eksik gördüğü varsa tamamlarız arkadaşlar.
Tamam.
Yani her türlü bilgiyi, belgeyi veririz.
Tamam.
MHP ve AK Parti'nin çekimser oylarına karşılık okunan tabloları esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu arada çok pardon, 2 ve 3. maddedeki çekimser oylarını tutanağa yazalım, olur mu? Yazı işlerine de özellikle söylemiş olayım. Evet, devam edelim.
Madde 8. Vergi, resim, harç ve katılma paylarının tahsil süreleri 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nda gösterilen zamanlarda, ilan ve reklam vergisi ise Mayıs ve Kasım aylarında tahsil edilir.
Evet, esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 9. İmar programının uygulanması, beldenin kalkınması bakımından yapılması uygun görülen kamu hizmetleri ve yatırımlar için İller Bankası'ndan, diğer bankalardan, özel finans kurumlarından, kamu kurum ve kuruluşlarından yardım ve borç almaya belediye meclisinin onayı ile üst yönetici yetkili olup borçlanma miktarı ve 5393 sayılı Belediye Kanunu 68. maddesi kapsamında değerlendirilecektir.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 10. 5393 sayılı Belediye Kanunu 15. maddesinin son bendi, Belediyenin proje karşılığı borçlanma yoluyla elde ettiği gelirleri, şartlı bağışlar ve kamu hizmetlerinde fiilen kullanılan malları ile belediye tarafından tahsil edilen vergi, resim ve harç gelirleri haczedilemez denilmekte olup, belirtilen yasalar çerçevesinde belediyenin taşınır ve taşınmaz malları ve bunların gelirleri kamu hizmetlerine tahsis edilmiş olduğundan haczedilemez.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 11. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu geçici 4. maddesi gereği belediyeler 31 Aralık 2028 tarihine kadar hayvan bakım evleri kurmak, rehabilitasyon işlemlerini gerçekleştirmek ve sahipsiz hayvanları sahiplendirinceye kadar bakmak ve kesinleşmiş bakmak için kesinleşmiş en son bütçe gelirlerinin binde 5'i oranında kaynak ayırır. Bu kapsamda hayvan bakım evi yapımı için Fen İşleri Müdürlüğü bütçesine ve veteriner hizmetleri için Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün bütçesine ödenek konulmuştur.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 12. Belediye tahsilatının gerektiğinde tüm yurt içi bankalar kanalıyla yapılmasına belediye başkanı yetkilidir.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 13. Bu kararname hükümleri 1-1-2026 tarihinde yürürlüğe girer.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 14. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
B. Kurumsal kodlaması yapılan her bir birimin program sınıflandırmalarının birinci düzeyi. 41.1.12.2 Özel Kalem Müdürlüğü. Program 98 Yönetim ve Destek Programı 30 milyon bütçe. 41.1.12.3 Rehberlik ve Teftiş Kurulu Müdürlüğü 98 Yönetim ve Destek Programı 3 milyon. 41.1.12.4 Hukuk İşleri Müdürlüğü 98 olmak üzere mali hizmetler toplam 436 milyon. 41.1.12.7 İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü 7 İstihdam Programı 2 milyon 250 bin. 98 Yönetim ve Destek Programı 2 milyar 732 milyon 750 bin. 41.1.12.8 Destek Hizmetleri Müdürlüğü 98 Yönetim ve Destek Programı 19 milyon. 41.1.12.9 Bilgi İşlem Müdürlüğü 47 İnsan Hakları 4 milyon 250 bin, 98 Yönetim ve Destek Programı 44 milyon 750 bin olmak üzere toplam 49 milyon. 41.1.12.11 Zabıta Müdürlüğü 44 Tüketicinin Korunması, Ürün ve Hizmetlerin Güvenliği ve Standartizasyonu 50 bin, 67 Kent Güvenliği ve Esenliği 45 milyon 200 bin, 68 Kent içi Ulaşım 750 bin olmak üzere toplam 46 milyon. 41.1.12.12 İmar ve Şehircilik Müdürlüğü 2 Şehircilik ve Risk Odaklı Bütünleşik Afet Yönetimi 43 milyon.
41 1 12 13 Fen İşleri Müdürlüğü. 2. Şehircilik ve Risk Odaklı Bütünleşik Afet Yönetimi 141 milyon. 67 Kent Güvenliği ve Esenliği 25 milyon. 68 Kent içi Ulaşım 303 milyon. 98 Yönetim ve Destek Programı 151 milyon olmak üzere toplam 620 milyon. 41 1 12 14 İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü. 18 Enerji Arz Güvenliği, Verimliliği ve Enerji Piyasası 25 milyon 100 bin. 21 Sürdürülebilir Çevre ve İklim Değişikliği 10 milyon 900 bin olmak üzere toplam 36 milyon. 41 1 12 15 Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü. 2 Şehircilik ve Risk Odaklı Bütünleşik Afet Yönetimi 6 milyon 500 bin. 41 1 12 16 Veteriner İşleri Müdürlüğü. 20 Ormanların ve Doğanın Korunması ile Sürdürülebilir Yönetimi 17 milyon 20 bin. 67 Kent Güvenliği ve Esenliği 980 bin olmak üzere toplam 18 milyon. 41 1 12 18 Strateji Geliştirme Müdürlüğü 98 Yönetim ve Destek Programı 14 milyon. 41 1 12 24 Sosyal Hizmetler Müdürlüğü. 4 Aktif ve Sağlıklı Yaşlanma 1 milyon 620 bin, 4 Engellilerin Toplumsal Hayata Katılımı ve Özel Eğitim 1 milyon 960 bin, 10 Şehit Yakını ve Gaziler 1 milyon 580 bin, 11 Yoksullukla Mücadele ve Sosyal Yardımlaşma 75 milyon 640 bin, 12 Milli Kültür 200 bin, 26 Din Hizmetleri ve Yaygın Din Eğitimi 1 milyon, 40 Temel Eğitim 5 milyon olmak üzere toplam 87 milyon. 41 1 12 26 Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü. 12 Milli Kültür 4 milyon 500 bin, 23 Sanat ve Kültür Ekonomisi 18 milyon 600 bin, 33 Gençlik 15 milyon 100 bin ve 48 Turizmin Geliştirilmesi 11 milyon 800 bin olmak üzere toplam 50 milyon. 41 1 12 27 Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü, 98 Yönetim ve Destek Programı 75 milyon. 41 1 12 28 Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü, 33 Gençlik 300 bin, 34 Sporun Geliştirilmesi ve Desteklenmesi 32 milyon 225 bin, 53 Koruyucu Sağlık 475 bin olmak üzere 33 milyon. 41 1 12 29 Park ve Bahçeler Müdürlüğü, 20 Ormanların ve Doğanın Korunması ve Sürdürülebilir Yönetimi 114 milyon 500 bin, 67 Kent Güvenliği ve Esenliği 5 milyon 500 bin olmak üzere toplam 120 milyon. 11 1 12 31 Kırsal Hizmetler Müdürlüğü, 36 Kırsal Kalkınma 9 milyon 950 bin, 39 Tarım 1 milyon 50 bin olmak üzere toplam 11 milyon. 41 1 12 32 Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü, 2 Şehircilik ve Risk Odaklı Bütünleşik Afet Yönetimi 4 milyon.
41 1 12 33 Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü, 3 Ailenin korunması ve güçlendirilmesi 15 milyon 950 bin, 8 Kadının güçlenmesi 2 milyon 750 bin, 40 Temel eğitim 4 milyon 650 bin, 51 Hayat boyu öğrenme 2 milyon 650 bin olmak üzere toplam 26 milyon. 41 1 12 34 Muhtarlık İşleri Müdürlüğü, 22 Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi 5 milyon. 41 1 36 Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, 98 Yönetim ve Destek Programı 225 milyon. 41 1 12 39 Yapı Kontrol Müdürlüğü, 2 Şehircilik ve Risk Odaklı Gelirler Müdürlüğü, 31 Kamu Gelirleri Yönetimi 43 milyon. 41 1 12 66 40 Kreş Müdürlüğü, 5 Çocukların Korunması ve Gelişiminin Sağlanması 12 milyon olmak üzere toplam 5 milyar 26 milyon.
Evet, esameyi tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
C. Yılı gelir bütçesinin ekonomik sınıflandırmanın birinci düzeyi. 01 vergi gelirleri 1 milyar 428 milyon. 03 teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 568 milyon. 04 alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler 20 milyon. 05 diğer gelirler 2 milyon 2 milyar 510 milyon 200 bin. 06 sermaye gelirleri 500 milyon. 08 alacaklardan tahsilat 0, 09 ret ve iadeler eksi 200 bin olmak üzere toplam 5 milyar 26 milyon.
Başkanım, burada da çekimseriz.
Pardon. Tamam. Peki AK Parti de aynı. AK Parti ve MHP'nin çekimser oylarına karşılık esameyi tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ç ayrıntılı harcama programı ile finansman programları üçer aylık dönemler itibariyle üçer aylık dönemler itibariyle 4 dönemden oluşuyor. Her dönem için personel giderleri 99 milyon 712 bin 500, sosyal güvenlik devlet primi ödemeleri 14 milyon 662 bin 500, mal ve hizmet alımları 828 milyon 375 bin, faiz giderleri 10 milyon, cari transferler 28 milyon 750 bin, sermaye giderleri 190 milyon, sermaye transferleri 17 milyon 500 bin ve yedek ödenekler 67 milyon 500 bin olmak üzere 1 milyar 200 1 milyar 256 milyon 500 bin, toplam 5 milyar 26 milyon.
Bunu devamı.
Devam ediyorum.
Hı.
Finansmanın ekonomik sınıflandırması tablosunda üçer aylık dönemler itibariyle 01 vergi gelirleri 357 milyon, 03 teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 142 milyon, 04 alınan bağış ve yardımlar ve özel gelirler 5 milyon, 05 diğer gelirler 627 milyon 550 bin, 06 sermaye gelirleri 125 milyon, ret ve iadeler eksi 50 bin olmak üzere üçer aylık dönemler itibariyle 1 milyar 256 milyon 500 bin liradan toplam 5 milyar 26 milyon.
Yukarıda açıklandığı üzere Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 28. maddesi gereği 2026 yılı performans programına uygun olarak hazırlanan gelir gider bütçesinde denklik sağlandığı, aynı yönetmeliğin 24. maddesinde sayılan cetvellerin tanzim edilerek bütçe tasarısına eklendiği görülmüş olup, bütçe kararnamesi ve 2026 mali yılı gelir gider bütçesi ve izleyen 2 yıllık bütçe tahminlerinin mevzuata uygunluğu, 2026 mali yılı gelir bütçesine komisyon üyesi Okan Karagöz çekimser kalmıştır. Komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmekle iş bu rapor meclisin tasviplerine sunulmak üzere tarafımızdan tanzim ve imza edilmiştir. 17.10.2025. Serdar Atasever Plan Bütçe Komisyon Başkanı, Mehmet Ümit Küçükkaya Başkan Vekili, Okan Karagöz üye.
Evet,
Sayın Başkan, burada Seyhan Hanım atladı. Orada sadece gelirler kısmına çekimser kaldık. Bütçenin tamamına değil, bilgi vermek istiyorum.
Öyle okudum zaten gelir kısmına diye.
Teşekkür ederim.
Aynen okuduk. Gelir kısmını bir kere daha belirtmiş olalım.
Evet, teşekkürler.
Peki, çok teşekkürler. Esame-i tayin usulüyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kurumsal ve fonksiyonel sınıflandırmaların birinci düzeyi. Ekstradan oylatıyor muyum? Bitirdik. Değil mi? Tamam. Peki. Başka yok değil mi? Bu kadar. Finansman programı hepsi. İzin dilekçelerimiz var. Bitirdik. Evet. Kolay. <laughs> Çabucak. <laughs> Evet. Sayın Orhan Dönmez, Mehmet Baştürk, Barbaros Akkuş ve Turgut Kocacık izinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kasım ayı meclisimizin birinci birleşim birinci oturumunu 4 Kasım 2025 Salı günü 15'te yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ve bu